Merhaba sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. Şimdi yepyeni haftadayız. Mart'ın son haftası. Güneş tutulması da var. Bakalım hayatınızın hangi alanında artık yeni noktalara doğru ilerleyiş var, bitişler var mı? Dikkat etmeniz gereken konular var mı? Değişimi hangi alanda yakalayacaksınız? Hayat size hangi alanda değişmeyi vaat ediyor? Bakalım. Lütfen videoya odaklanınız ve uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, sizler de hoş geldiniz. Henüz takip etmiyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Alver dengesini koruyan videoya yorumlarını, emojilerini, beğenilerini bırakan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımı, videolarımı lütfen eşiniz, dostunuz ya da görmesini istediğiniz kişilerle lütfen paylaşmaya devam ediniz. Ayrıca bireysel anlamda danışmanlık almak istiyorsan ve hayatınla ilgili merak ettiğin noktalar varsa ekranda görünen WhatsApp hattından dünyanın dört bir tarafından mesaj atabilir, açılımlarla, bakımlarla ilgili de bilgi alabilirsin. Peki sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, Mart'ın son haftası artık bir dönüşümün eşiği, tutulma da var, bahar da geliyor. Hayatına neler akıp geliyor acaba? Hangi konularda değişimler seni bekliyor? Şimdi sana anlatıyor olacağım. Şimdi çok mu yoruldun sen? Hayat çok mu yordu? Yoğun bir çalışma temposu içinde miydin? Bu hafta böyle bir dinlenme aşamasına gireceksin. Çok yorulduysan, çok çalıştıysan diyeceksin ki haftanın bir gününü de kendime ayırayım, bir dinleneyim, bir keyfime bakayım, bana iyi gelen bir şey yapayım, rahatlayayım, bir relax olayım diyeceksin açıkçası. Yorucu tempodan çıkış, dinlenmeye geçiş bu hafta senin için olacaklar arasında. Bedensel açıdan da kendini dinlendirmek isteyeceksin. Ama bir taraftan da açıkçası çok yorulduğun bir ortamdan çıkıp da ya da bu hengameden çıkıp da böyle bir mola vereyim, kısa bir mola vereyim, kısa bir ara vereyim ya da dinlenmeye geçeyim diyeceksin bu hafta. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Kaçtığın gerçeklerin özellikle yeni aile ve tutulmayla birlikte karşına çıkacağı bir hafta. Gerçeklerle yüzleşeceksin. Hayat sana bazı gerçekleri gösterecek. Bu hayatınla ilgili alman gereken konularla ilgili belki de kararlara yönlendirecek. Önüne bazı durumlar gelecek ve sen artık bu gerçekleri, kaçtığın gerçekleri görmek zorunda kalacaksın. Hepiniz farklı alanlarda yaşayabilirsiniz. Belki aile hayatınızda, belki işinizde, belki aşkınızda, düzeninizde, belki eğitim hayatınızda bir şekilde hayat sana gerçekleri önüne getirecek artık bu tutulmayla ve diyecek ki yüzleş, gör, seni ne yordu, neye emek verdin ya da hangi gerçeği kabul etmen gerekiyor senin aslında bu hafta. Şimdi bazı durumların hayatınıza birdenbire destekleyici konumda enerjiler vereceğini, hayırsever ve iyi niyetli bir insanı hayatınıza getireceğini, hakkınıza zamanında ödenmemiş olan bir paranın ulaşacağını, bir miras durumu olabilir, haktan pay alma durumu olabilir, bir şekilde bir paranın paylaşılması durumunun hayatınıza akıp geleceğini söyleyebilirim. Maddi manevi evren sizi aslında bu hafta destekleyecek, bir yerlerden para gelirine sahip olacaksınız. Ya daha önce verdiğiniz bir para size döner ya da bir şekilde hakkınız olan size geri gelir ve siz de oradaki payınızı alıyor olacaksınız. İyi niyetli bir kişinin desteğiyle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca sizin de kendi değer verdiğiniz insanlara bir şekilde maddi destek verme eylemi içerisine de gireceğiniz görünüyor. Dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir hafta, akıllı bir hamle yapacaksınız. Ya söylediğiniz bir sözle ya da bir şekilde davranışlarınızla dikkatler sizin üzerinizde olacak ama bunu bile isteye yapıyor olacaksınız açıkçası. Biraz daha bu hamleyi yapıp geri çekilip hayatın kendi alanında hangi tepkimeleri yapacağını, reaksiyonların neler olacağını görmek isteyeceksiniz bu hafta. Evet, bakalım başka hangi enerjiler var sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların üzerinde bu Mart'ın son haftasında bakalım. Dikkatleri fazlasıyla üzerine çekiyorsun. Birinin yardımının, gelen paranın da dikkati üzerine çekmene sebebiyet verebilir bu arada. İşte gerçeklerle yüzleş. Bakalım hangi konularda gerçeklerle de yüzleşme yaşayacaksın. Bunu yaşarken bu hafta göreceksin zaten. Savaşçı pozisyonunu alıyorsun. Yeni bir savaşa hazırlanıyorsun. Hayatınla ilgili kararlısın artık. Bu yolda girişimde bulunmaya bir şekilde daha istekli ve hevesli olacağın, önüne de kimsenin geçmesini istemeyeceğin kararlar alacaksın. Daha Amazon tarzında olacaksın. Kararlıyım, güçlüyüm, inançlıyım, başarabilirim ve ben bu yeni yola hazırım, yeni göreve de hazırım diyeceksin açıkçası.
Peki başka hangi enerjiler var bakalım üzerinde? Duygusal açıdan aşk gündeminde olacak. Hayatında biri yoksa yeni bir aşk kapını çalacak. Hayatında biri varsa duygusal anlamda aşkı kendi içinde hissetme ve yansıtma duyguları içerisinde olurken işte hislerine öncelik verme, aşkı tatma, isteme, aşk uğruna savaşma, belki de aşkı hayatına çekme eylemleri içerisinde olacaksın. Çok istediğin bir aşk da belki de kapını çalabilir senin tabii ki. Evet, şimdi önemli bir konuda bir bilgeye danışmak gibi hayatınızda bazı olgular olacak. Resmi işlerle alakalı bir bilene danışmak ya da gerçekten bilgisine güvendiğiniz hangi konuda birisi varsa ona danışma eylemleri içerisinde olacaksınız. Seçeneklerinizi değerlendireceksiniz. Yani hangi yolu seçmenizle ilgili olarak iki seçenek arasında gidip geliyorsanız, hangi konuda kime danışmak istiyorsanız o konunun bilgi sahibi olan kişiye soracaksınız. A mı demeliyim, B mi demeliyim? A yolunu mu seçmeliyim, B yolunu mu seçmeliyim? Hayatta bir bilene danışarak bir yol seçme eylemi içerisine gireceğin görünüyor. Bilgili bir kişiyle görüşmek özellikle hayatına yön vermede etken olacak. Aşk hayatın gerçekten aktif. Dedim ya, hayatında biri yoksa yeni bir aşk kapını çalacak. Hayatında birisi varsa da bir şekilde bu kişi tekrar seninle irtibata geçmeye çalışabilir ama çoğunuza yeni aşk var. Onu söyleyeyim. Yeni bir aşk kapınızı çalacak. Özellikle bir kişi kalbinize girmek isteyecek görünüyor. Hareketli bir hafta olacak senin açından açıkçası. Aşk hayatınla ilgili yüzleşme de yaşayabilirsin. Aşk kapını çaldığında bu aşk bana lazım mı değil mi diye diyebilirsin ama aşkla ilgili konularda savaşmaya hazırsın. Bu arada maddi yardımlar ve destekler ve paranın gidiş gelişiyle alakalı yüzleşmeler yaşayacaksın. Seni hangi alanda yorduysa artık bazı konularda açıklama yapacaksın. Bir de gelen bir paranın da senin üzerine dikkat çekeceği bir konu yaratılacak gibi görünüyor. Peki aşk hayatında bu kadar emareler varken başka hangi enerjiler var bu Mart'ın son haftasında tutulmada artık? Çok güzel, harika bir enerji var açıkçası. Romantik durumlar hayatınıza akıp gelirken bir ruhsal uyanış yaşayacaksınız. Aşkta oynaşmalar zamanı olacak sizin açınızdan. Oyunlar, böyle küçük oyunlar, aşkı canlandırmak için küçük küçük sürprizler, işte fantastik oyunlar ya da bir şekilde fantazizmi canlandırma da olabilir kendi adınıza ama küçük küçük oyunlarla birlikte aşk hayatınızda güzel kıpırtıların olacağını söyleyebilirim size bu hafta.
Güzel güzel flörtler ederken, işte güzel yakınlaşmalar olurken, bir şekilde hayatınızda işte küçük küçük oyunlar oynarken aşkın da size böyle bir heyecan vereceği bir hafta olacak. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle yeni aşk kapıda çoğunuz için, aşkı olanlar için hayatında işte küçük küçük oynaşmalarla hareketlenmeler olurken maddi kaynakların kapısı açılıp bir yüzleşme yaşanacak orada ve dikkatleri de üzerinize aslında akıtacak görünüyor. Beklenen bir şey gelişebilir ve bir anda elinize para gelebilir. Siz de o parayı sevdiklerinizle de paylaşma eylemi içerisinde de belki de hani girerken, bu eylemi yaparken bir taraftan da hak ettiğiniz bir paranın tarafınıza dönüşü olabilir. Yani burada bir mal paylaşımından doğan paranın işte kişilere paylaştırılması konumu da var olacak çoğu kovaların. Ne diyoruz? Etrafınızda dedik ya, her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Ve kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.